Hepimizin içinde bir tane Rıza var. Neden hala gelmedi? Yoksa saati mi şaşırdı bu hıyar? Gerçi hiç saati olmadı ama en azından birine sorardı. Cebimde 1 lira desen yok. Madara olduk meyhaneye be. Saat 8'de gelecekti. Bana birkaç milyon borç verecekti. Yoksa o Nemrut karısı gene kaçtı da onun peşine mi gitti? Eğer öyleyse yandık desene be. Gudubet bize gene yaptı yapacağını. Geçen sene de merdivenden itip kırmıştı Rıza'nın bacağını. Kadın da boyu desen şu kadar. Kafa çatlak, göz patlak. Korkuyorum bir gün ya kendini asacak ya da horlarken Rıza'yı boğacak. Aslında iyi çocuktur Rıza Efendi. Huyludur. Herkesin huyuna gider. Kalıba vursan tek başına 10 tane adam eder. Bir keresinde hiç unutmam. 3-5 tane zibidi haraca dadandı mahalleye. Ve Rıza sandalyeyi kaptığı gibi herifleri ta hastaneye kadar kovaladı. Aynı kafadaydık. Aynı cigaraya takılır. Aynı takımı tutar. Fener'in her maçında iddialaşıp millete az mı yemek ısmarladı. Ulan Rıza, anlaşıldı gelmeyeceksin. Ufak ufak yol alayım. Anam evde yalnız merakından ölecektir garibim. Gittim vurdum kafayı yattım. Rüyamda gördüm gülümseyerek bana doğru geldiğini. Ne bilirdim yolda kamyon çarpıp hastaneye kavuşmadan can vereceğini. Ulan Rıza, bu mahallenin nesini beğenmedin? Oysa seninle ne acayip şeyler yapacak. Toto'yu bulunca dükkan açacak. Dükkanından da dostlar meyhanesi kuracak. Talih yüzümüze gülecek. Sen o karıyı boşayıp boğaz sularında 2 tane yavru kapıp o biçim fiyakamız olacaktı be Rıza. Ulan Rıza. Yani sen şimdi gittin. Yani yoksun. Yani bir daha olmayacaksın. Peki beni kim kızdıracak? Kim zar tutacak? Kim ağzını şapırdatacak? Peki beni bu köhne dünyada senin anladığın diliyle kim anlayacak? Ulan Rıza, bu koskocaman dünyada, koskocaman deryada tek başıma ne halt ederim? Birkaç güne kalmaz. Biz de geliriz Yusuf Hayaloğlu'nun yanına. Biz de geleceğiz Yusuf Hayaloğlu'nun yanına. Biz de gideceğiz. Biz de gideceğiz. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın.